Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Korg Pa Manager ile istediğiniz gibi Kronos M üç seslerini e, alabilirsiniz rahat bir şekilde. Sadece sadece buradan yeni set açıyoruz. Evet. Buradan sound'u işaretliyoruz. Buradan yeni sound diyoruz. Evet. Buradan aşağıdan şimdi Kronos'un burada Kronos'un ufak megabaytlı bir setini indirdim deneme amaçlı. Buradan P C G dosyasını seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Evet, burada tüm Kronos'un sesleri çıkıyor. Hepsi. Osilatörleriyle birlikte ayarlı olarak geliyor. Yani hiç uğraşmıyorsunuz. K M P ile uğraşmaya hiç gerek yok. Bu şekilde daha rahat, kolay ve gerçekten güzel sesler oluyor. Mesela burada dünya kadar ses. İstediğiniz sesleri alabiliyorsunuz. Her şeyi alabiliyorsunuz. Mesela sax diyorsunuz. Osilatörleri, bunlar osilatörleri. Yine buradan kontrol edelim. Evet, osilatörlerle birlikte geliyor. Buraya kendi kaydediyor zaten. Ondan sonra ikinci yeni sound diyorsunuz. Yeniden ses ekle diyorsunuz. Yine Korg'un seti, Kronos'un seti. Yine seçiyorsunuz. Buradan istediğiniz sesi seçebilirsiniz. Mesela Keman Son diyor. Tamam diyoruz. Hemen geldi. Keman Son. Yani istediğiniz sesleri diziyorsunuz. Ondan sonra bir daha zaten kaydet. Bir daha bu şekilde kaydediyorsunuz. Hepsi bu kadar. Bu şekilde çok kolay. Herkese iyi akşamlar diliyorum.